Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri kimdir? Nedir? Kimdir? Ne yapar? Ne eder? Bunlar hakkında konuşmak. 12. sınıfların konuların çıkarılması hakkında dertleşmek, durumlar hakkında görüşmek ve benzeri birçok durum hakkında bundan sonra ne yapmanız gerektiği hakkında sizlere bilgi vermek amacıyla böyle bir video yayınlamak içimden geldi. Normalde bu tip konuşmalarda çok rahat değilimdir. Daha ziyade en rahat olduğum şey ders anlatırken rahatlığımdır. Tabii ki yaklaşık 1-1,5 yıl oldu. Yani sistemi detaylı olarak girdiğimizde, kanalımızı açtığımızda. Şu anda fena gitmiyoruz ama daha da iyi olabilirdi. Biraz daha erken başlayabilirdim. Daha farklı içeriklerle devam edebilirdim. Tabii ki amatörlük bir bölüm. O amatörlük olmak zorunda. O amatörlüğü yaşayacaksınız ki ondan sonra nasıl davranacağınızı, neler yapacağınızı, planlamanızı ve benzeri birçok durumu göstermeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben yaklaşık 20 yıllık matematik öğretmeniyim. Tabii ki üniversite yıllarında da çalıştığımızı şöyle düşünürseniz 20-25 yıl arasında matematikle ilgili ve en çok sevdiğimiz bölüm zaten matematik. Matematik çok seviyoruz ki bu bölümdeyiz. Üniversiteyi kazandığımızda tabii ki matematiğin içeriğini lise gibi düşünürken üniversitede çok daha farklı yapılar olduğunu gördük ve gerçekten matematik bir okyanus. Nasıl biz okyanusların yüzde bilmem kaçını, %90 üzerine bilmiyorsak matematiğin de hepimiz %90 üzerine bilmek gibi bir şansımız yok. Tabii ki ilerleyen zamanlarda birçok arkadaşlarımız, birçok meslektaşlarımız birkaç alanda kendilerini geliştirip doktorasını, doçentliğini, profluğunu alanlar olmuşlardır. Ama matematik bir derya. Yani bunun hepsini bilme şansınız yok. Ama yorum yapma, mantık yapma şansınız var. Yani 20-25 yıldan beri matematik anlatmaya çalışan, bu konuda da evet gerçekten iyi olduğumu söylerler. Sonuçta ben sadece işimi yaptığımı söylerim. Bu konuda dediğim gibi biz verilen işi yerine getirmekle mükellefiz sadece. Yani karşısındaki insanın matematiği anladığını görmek, karşısındaki insanın matematiği sevdiğini görmek bizim için yeterlidir. Yani bu sistemle ben bir kanal kurdum. Burada bir Matematik Feneri adını koymamın sebeplerinden bir tanesi de herkese bir ışık olmak, aydınlık olmak, onların yollarını karanlık yollardan daha aydınlık yollara geçirmek amacıyla olduğunu da şu anda söyleyeyim. Şimdi tabii ki kanalımız devam edecek. Şu anda birçok yayın acil yayınlarından, birçok zaten orada da soru acil yayınlarında da videolarım var biliyorsunuz. Acil matematik kanalında da videolarım var. Trigonometri fasikülünü ben çektim orada biliyorsunuz. Şimdi burada kendi kanalımda yine trigonometri fasikülü. Bu sene olsaydı limit türev fasikülünün neredeyse %96'sı bitmişti. Son 2-3 testimiz kalmıştı sadece. İntegral fasikülüne başlamıştık. Ama onların devamları, yani limit türev bitti zaten ama önümüzdeki yıl değişirse tekrardan çekeriz. İntegral fasikülü de yine aynı şekilde önümüzdeki yıl devam edecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onları şimdilik durdurduk. Çok kötü bir zamandan geçtik. Gerçekten hepimizin istemediği ama yaşanabileceğini de hep söylenen, bundan önceki televizyon programlarını izleyin, 5-6 yıl önceki ve benzeri. Bunların olabileceğini söyleyenler, bilim adamları ve benzeri birçok insanın yüzlerce kez tekrar etmesine rağmen böyle bir şeyle karşılaştık. Yani karşılaşacağımızı biliyorduk ama bu kadar büyük iki tane büyük depremin arka arka olacağını kimse düşünemezdi herhalde diye diyorum. Yani bir 7.7'den sonra, yani hadi 6, 5.5 okey de 7.6 şiddetinde bir deprem olması beklenmedik. Dünyada hiç beklenmedik depremlerden bir tanesi olduğunu da söylemem gerekiyor. Orada öncelikle hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı diliyorum. Şu yaralı olanları da hepsine acil şifalar diliyorum. Çok zor. Biz anlayamayız. Orada yaşamadık. O sistemi görmedik. O durumu hissetmedik. Sadece onu yaşayanlar onu anlayabilir. Biz sadece onların acılarını affetmek için dua ediyoruz. Yardım yapılacak olan yerler varsa yardım ediyoruz. Buraya gelen öğrencilerimiz var. Oralardan buraya gelenler. Onlara herhangi bir kitap yardımı ve benzeri bir şeyler olduğu zaman elimizden gelen her şeyi göstermeye çalışıyoruz ama ne dersek diyelim, kim ne derse desin, bizim orayı anlama şansımız yok arkadaşlar. Yani o ayrı bir dünya. Yani herkes şu anda orada ne olacağını, ne edeceğini bilemiyor. Birçok arkadaşımız çadırlar içerisinde çok zor durumlarda ders çalışıyorlar. Haklılar. Yani Milli Eğitim Bakanlığı 12. sınıf 2. dönem konuları kaldırmakla evet bir bakıma doğru yaptı diyebilirim. Ama tabii ki birçok diğer tarafta çalışan arkadaşlar kızabilirler bu konuda. Orada da onlara düşünmek gerekir. Biliyorsunuz ben de limit türev fasikülünü neredeyse bitirmiştim. İntegrale de başlamıştım. 6-7 video başlamıştım ama şu anda onları geri çektim. Ama bunlar her şeyiniz sağlıktan önemli değil. Yani sağlık çok çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Umarım en kısa zamanda yaralar sarılır. Yaralar sarıldıktan sonra da mutlaka ve mutlaka tabii ki onların gerçek hayata dönmeleri, çünkü etrafındaki birçok insanları da kaybettiler. Çok zor olduğunu söylüyorum. Ama umarım hayatın devam ettiği bilincini de hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Güçlü olmaya çalışın. Evet, çok zor bir sınavdan geçiyorsunuz. Çok zor bir durumdan geçiyorsunuz. Ama hayat, siz yaşıyorsanız demek ki bunun bir sebebi var. Ve bu sebebi de en iyi şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Ben hep böyle düşünüyorum yaşam hakkında. Ben yaşıyorsam eğer bunun bir sebebi var. Matematiği daha iyi anlatmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü karşımdaki insan daha iyi anlarsa daha iyi bir eğitim aldığını düşünür ve daha iyi yerlerde olur. Ve bu şekilde de daha iyi ülkemizi bir yerlere götürebiliriz. Ben buyum. Yani benim sadece amacım elimdeki işin en iyisini yaparaktan bu ülkeye faydalı olabilecek bir insan olmak. Evet, kendim hakkında bilgi verdim sizlere. Şimdi ne yapacağız bakalım? Geri kalan zaman yeterli mi?
Şimdi Haziran 17 ve 18'de sınavların yapılacağı ÖSYM tarafından duyuruldu. Ben şahsımca 1-2-3 haftalık bir erteleme bekledim. Bayramdan sonra kalabilir diye düşünmüştüm. Ama ÖSYM bununla ilgili bir zaten 12. sınıf konuları çıkarılınca bununla ilgili bir geri adım atmadı. Ama olsaydı yani 1-2 hafta geri atılsaydı veya 2-3 hafta iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü o bölgedeki 10 ili kapsayan bir bölge. Tabii ki 10 ilin 7-8 tanesi tamamıyla neredeyse 1-2 ilde de bazı ilçelerde ve benzeri durumlar var. Ama en azından o illerin tamamında yaşayan insanlar bu sarsıntı hissettiler. Biraz daha zaman verilebilirdi. Şimdi geri kalan zaman yeterli mi? Size bağlı. Tabii ki bunu söylemem için size bağlı. Biz öğrencilerimize hep şunu söyleriz. Deriz ki konu eksiğiniz var mı? Konu eksiğiniz yoksa sıkıntı yok zaten. O zaman soru eksiğiniz var mı deriz. Soru eksiğini tamamladıysa artık bundan sonra artık yorum yapma yeteneğin gelişti mi diye sorarız. Bu üç soruyu arka arkaya cevapladığı takdirde zaten bu öğrenci olmuştur. Onu söyleyeyim. Yani konu eksiğin varken çözeceğin test sana çok fayda sağlamaz. Konu eksiğin bittikten sonra hep aynı kalitede soru çözmen sana bir fayda sağlamaz. Bazen zor soru çözmek, bazen öğrenci kolay soruyu geçiyor. Çocuğum diyorum, oğlum diyorum, kızım diyorum. Geçme, yap. Pratiktir, işlem yeteneğidir, kolay soru. Sınavda nasıl soru geleceğini bilemezsin. Hafta sonu bir öğrenciyle çalışıyoruz işte. Getirmiş bir deneme. Matematikte bakmış zaman kalmıyor. Hemen 30. sorudan sonra fene geçmiş. Diyorum ki sen bu geometri kısmında, Özdemir'in Türkiye genel denemesinde geometri kısmında B kitapçıydı. Son 4 soruyu, son 5 soruyu gördün mü dedim. Hayır. Açtı. 4 soruyu, 5 soruyu kendi yapabildi. Yani bütün soruları görmeniz gerekiyor arkadaşlar sınavda. tyt bir zaman sınavı. Unutma. Tabii ki bilgi önemli. Zaman ve strateji sınavı. Sen eğer stratejini iyi belirlersen o zaman dersin ki ben bu sınavı halledebilirim. Nasıl strateji koyman gerekiyor? Ne olacak bu sınavda? Ne yapabilirsin? Heyecanlanırsın. Bir sistemle gidersin. Sistemin uymayabilir. Başka durumlar olabilir. O durumda B planın hazır mı? B'den sonra C planın hazır mı? Bunlara dikkat etmen gerekiyor. Geri kalan zaman yeterli mi sorusuna tekrardan şöyle bakacak olursak. Evet, tyt için ve ayt için eğer %60-70'lerdeyseniz zaman yeterli. Ama %50'lerdeyseniz biraz daha hızlanmanız gerektiğini söyleyebilirim. Bunun altındaysanız zaten işiniz zor olacaktır. Çünkü her yeri kapatmak gerçekten zor bir kısım. Bu seneki tyt sınavından benim beklentim matematiğin yine geçen seneki gibi olacağını düşünüyorum. Bunu söyleyeyim. Sınavdan sonra tekrar video çektiğimizde belki bu videodan bir alıntı yaparız. Ama Türkçenin biraz da belki fenin biraz daha yoruma dayalı olarak geleceğini düşünenlerdenim.
O yüzden şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz ki tyt sınavında en önemli şeylerden bir tanesi her soru neredeyse aynı puanı veriyor. Yani matematik yapamıyorsan Türkçe yap. Türkçe yapamıyorsan sosyal yap. Sosyal yapamıyorsan fen yap. Yani ne yaparsan yap, yapabildiğini hepsinden yap. Çünkü her soru eşit puan. Matematiğin diğerinden, Türkçenin diğerinden, fenin diğerinden, sosyalin diğerinden bir üstünlüğü yok. Ki hesaplamalarda fenle sosyalin biraz daha yüksek puan verdiği, soru sayısı az ya, 20 soru olduğu için biraz daha yüksek puan verdiğini söylüyor sistem. Buna dikkat et. O yüzden her soruyu sınavı görmen lazım. 165 dakika. Evet, 2 sene 135 dakikalık bir sınav süresi yapıldı. Bu bence yanlış bir mantıktı. Geri dönüldü. 165 dakika çıkarıldı. Ama Türkçeyi en iyi şekilde, zamanını çok iyi şekilde kullanırsan ve ortalama 55 dakika, 50 dakikada bitirebilirsen çok büyük zamanın kalacaktır. Fen ve sosyal çok uzun sürmeyecek. Zaten Türkçe ve matematik götürüyor. 40'ar soru olmasından dolayı ve bir de yorum dayalı sistemlerin olmasından dolayı. Bu yüzden senden tek isteğimiz stratejine sahip çık. Soru üzerinde çok bekleme yapma. Mutlaka bitir ve geri dönecek vakiti bul. Bu 5 dakika bile olsa, 10 dakika bile olsa çok önemli. Ve her soruyu gör. Çünkü 40. sorunun birinci sorudan daha kolay olduğunu anlaman için o soruların hepsini görmen lazım değerli arkadaşım. Evet. Nasıl çalışmalıyım? Şimdi ben bunu öğrencilere söylüyoruz. Şimdiki bizim zamanımızda biliyorsunuz ben 98 üniversite girişliyim. Necati Bey Eğitim Fakültesi, Balıkesir Üniversitesi mezunuyum. Ki üniversitemde de her zaman gurur duyarım. Köklü üniversitelerden bir tanesidir Eğitim Fakültesinde. Bizim zamanımızda çok fazla test kitabı yoktu. Biz yazılanları tekrar tekrar yazaraktan, sistemi tekrar anlayaraktan, yani o göz ve yazma, yani göz ve beyni aynı anda çalıştıraraktan, aynı zamanda konuşaraktan birçok veriyi aynı anda beynimize, sistemi içine getirdik. Bu bize çok fayda sağladı. Şunu söylemeliyim. Mutlaka matematik, Türkçe, sosyal, fen, özet çıkarmalısınız. Konunun özeti. Çünkü şunu yapıyoruz. Çalışıyoruz. Trigonometri bitiriyoruz mesela. 2 ay sonra tekrar dönmeye çalışıyoruz. Bu yanlış. Trigonometri bitir. Her hafta bir 5-6 soru çözmeye devam et. Konuyu bitirdikten sonra ona 2 ay sonra değil. 2 soru, 3 soru, 4 soru çöz ama o hafta çöz. Her hafta çöz. Biz bunun hatalarımızdan bir tanesi bu. Yani o yüzden dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi özet çıkarmalıyız. Özetlerimizi arada bir dönerekten bakmalıyız. Çünkü konunun tamamı bakmaya artık gerek kalmaz konu çalıştıktan sonra. Ve aynı zamanda mutlaka unutmamanız gereken yerlerden bir tanesi soru çözümlerinde kolay yöntemlerle değil, normal yöntemlerinizle ve kendi bulacağınız yöntemlerle çalışmanızdır.
Birçok yerde kolay yöntem diye bir şeyler söylenir ama onlar evet sonuçlardır. Onlar bildiğiniz takdirde sıkıntı yoktur ama unuttuğunuz takdirde ikinci bir planınızın olması gerekir. Bazen ispatlarla uğraşın, bazen çözülmesi zor olan sorularla uğraşın. Mesela bir çözülmesi zor soruda 7 tane konuyu tekrar edebilirsiniz. O konu içerisinde 7 tane bölüm tekrar edebilirsiniz. 6 tane bölüm tekrar edebilirsiniz. Bizim istediğimiz bu. Sizin tekrar etmeniz, pekiştirmeniz. Bir dersinde öğrencilerime şunu söyledim. Dedim ki siz birçok şeyi, evet bir şeyi çok fazla tekrar ediyorsunuz. Onu çok artık pekiştirmişsiniz. Artık o artık size sinmiş. Çocuklar dediler ki ne? Çalışmamayı. Çalışmamayı o kadar çok tekrar etmişiz ki okullarda, sınıflarda artık o bir pekiştireç olmuş. Yani alışkanlık olmuş. Çalışmak gerçekten farklı farklı bir sistem olarak geliyor. Lütfen çalışın ülkeniz, vatanınız, milletiniz için. Bu ülke bizim çünkü. En iyi şekilde, en düzgün, en dürüst insan olmaya çalışın. Evet, belki bu bazıları için farklı anlamlar içerebilir ama bu şekilde olanlar yine var. Ve sizler de bu şekilde olmaya çalışın arkadaşlar. Konu özeti çıkartaraktan mutlaka iyi çalışmalısınız. Evet, bundan sonra ne yapmalıyız? Bundan sonra artık bu dediklerimizi kendinizce yorumlayın ve yorumlarda yazabilirsiniz istediğiniz gibi. Dinlediyseniz teşekkür ederim şimdiden. Ben işimi en iyi şekilde yapmaya çalışan bir öğretmenim sadece. Benim gibi öğretmenler, benim gibi insanlar çok var. Unutmayın. Siz karşınızdakinin çok sevmek zorunda değilsiniz. Öğretmeninizi çok sevmek zorunda değilsiniz. Arkadaşınızı çok sevmek zorunda değilsiniz. Ama belli bir ilişkide mutlaka profesyonel şekilde yaklaşıp orada elinizden gelen her şeyi göstermek zorundasınız. Yani gelen öğretmen sizin hoşunuza gitmemiş olabilir. Önemli değil. Hayat boyu beraber yaşamayacaksınız. Ondan en iyi şekilde verebildiğinin en iyisi şeklinde her şeyi almak zorundasınız. Gelen öğretmen sizi kızdırabilir. Çok sevebilirsiniz. Ama unutmamanız gereken bir şey var. Sevseniz de sevmeseniz de bir hedefiniz olmalı. Ve o hedef etrafında mutlaka gitmelisiniz. Çalışmak en önemli şeylerden bir tanesi. Paranız ne kadar olursa olsun, durumunuz ne kadar iyi olursa olsun çalışın. Ve çalışmanın sonucunda başarıyı getirecek her türlü anahtarın yolunuza çıkacağını göreceksiniz arkadaşlar. Umarım 17-18 Haziran'dan sonra yapacağımız, belki onun öncesinde de böyle bir, yani çok sevmiyorum ama yapabilirsek, alışırsak eğer böyle bir yayın daha yapmaya çalışırız. Belki ileride canlı yayınlar yapmaya çalışırız. Tabii ki bunu siz karar vereceksiniz. Sizlerin abone olup olmaması karar verecek. Olursanız devam edeceğiz. Olmazsanız 1-2 sene sonra belki biz de birçok kişi gibi sadece bu videolar sistemde kalacak ve geri gideceğiz. Ama ben şu ana kadar yaptığım her işte de tuttuğumu bir şekilde en iyi şekilde yapmaya çalıştım ve kopardım. Umarım burada da devam ederim. Dediğim gibi zaman daha var. İyi çalışmalısınız.
Planlı çalışmalısınız, stratejili çalışmalısınız. Sınav için denemelerde bol bol deneme çözmelisiniz. Yani bundan sonra ne yapmalıyım da aslında benim ilk kafamda buydu. Bunu şimdi hatırladım. Bol bol deneme çözmelisiniz. Nisan ayından itibaren bol bol deneme. Eksiklerini denemelerle artık karar vereceksin. Denemelerden sonra bakacaksın nerelerde eksiğim. Süre tutacaksın. Farklı yayınlar kullan. Burada yayın ismi vermemize gerek yok. Zaten biliyorsunuz. Piyasaya çıkarıldı çoğu. Geçen seneden ne kadar soru yakalayanlar var zaten onları biliyorsunuz. Yani mutlaka ama mutlaka bol bol branş denemesi, genel deneme, bol bol deneme çöz. Çünkü deneme senin aynan olacak bundan sonra. Eksiklerini gösterecek. Denemelerde strateji belirle, süreni belirle, Türkçe'ye ne kadar zaman ayıracaksın belirle, 40 soru için ne kadar zaman ayırıyorsun belirle, matematik için ne zaman, hangi sıralama Türkçe matematik fen sosyal mi, fen Türkçe matematik sosyal mi, bunu belirlemeye çalış, bunun için çalışmalar yap. En iyisi senin bu yapacağın çalışmalar sonucunda. Bana göre olanı sorma. Sen kendine göre olanı tercih et. Kendine göre olanı bulmaya çalış. Tamam mı arkadaşım? Anlatımlarımız, konu anlatımlarımız, testlerimiz devam edecek. Bu sene biliyorsunuz 12. sınıf konuları yok. Limit yok, süreklilik yok, türev yok, integral yok, çemberin analitik incelenmesi yok. O yüzden trigonometri, logaritma, diziler, soru artışları olabilir. Ben yani bu sene içimden geliyor. Belki binom 2 tane gelebilir mi diye düşünüyorum. Yani bu karma sayılar 2020'de 2 defa gelmiş olabilir. Çünkü nereden bakarsanız 4, 4, 9, 10 tane soru azaldı şu anda. Bu 10 soruyu mutlaka bir yerlerden monte edeceklerdir. Dikkat edin. Ben yani burada ilk dönemi konularını çalışın. Deprem bölgesinde olan çalışan arkadaşlara da şimdiden Allah çok kolaylık versin. Onlara da canı gönülden sadece dua edebiliyoruz. Kalbimiz sizde. Ama dediğim gibi çok zor bir yaşantıdan geçiyorsunuz. Allah yardımcınız olsun diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Sağlıcakla kalın. Önemli olan, birinci önemli olan ifade, birinci önemli olarak tekrar ifade ediyorum. Sağlığınız. Yani bu sene olur, öbür sene olur, 2 sene sonra olur, 3 sene sonra, 3 sene sonra olur ama sağlığınız yerinizde olursa bunların sonucunu görme şansınız olur. Buna dikkat etmekte fayda var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Matematik Feneri'nde kalın.